Evet arkadaşlar, bugün Manavgat'ta e, mesaimize başladık. Günübirlik öğlenden sonrasında döneceğiz arkadaşlar. Bura ne için geldik arkadaşlar? Burada Süleyman Topal arkadaşımızın davetiyle geldik. E, hem avokado hem de muz serası yapacağı bölgeyi incelemek amacıyla geldik arkadaşlar. Şu an aynı bölgedeyiz. Seramızın kurulacağı bölge gayet müsait e, muz için. Çünkü yükseltisi gayet güzel. Avokado için de uygun arkadaşlar. Hafiften meyilli olduğu için su tutma, taban suyunun yüksek yüksek olması gibi bir sıkıntımız olmayacak arkadaşlar. Bunlar güzel şeyler. E, çünkü sonrasında e, sera kurulduktan ya da bahçe tesisi yapıldıktan sonrasında düzeltmesi çok çok zor ve pahalı olacağı için arkadaşlar, daha başlangıcından böyle gelip kontrolünün yapılıp bahçeye ya da seraya uygun olup olmadığının tespit edilmesi bir ziraat mühendisi gözüyle, bir mühendis gözüyle çok çok önemli arkadaşlar. Biz de işte tam da onun için buradayız. Kalaycı tarım olarak otuz yıllık mesleğimizde üreticilerimize tecrübelerimizi üreticilerimizle paylaşmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Göründüğü gibi bahçemize doğru, bahçemizin kurulacağı bölgeye doğru geliyoruz. Ve bölge olarak da gayet uygun. Üreticimiz de orada zaten bizi bekliyor arkadaşlar. Beraberce gezip kararımızı vereceğiz. Güzel bir mevki. Evet. Fazla suyu aktarmak için seramızın kurulacağı bölgenin dışında drenaj kanallarımız da yapılmış durumda. Bu da çok güzel. Atlarım, sıkıntı yok. Evet arkadaşlar, bu çok önemli bizim için. Çünkü bahçemizdeki fazla suyu tahliye edebileceğimiz bir kısım olması çok önemli bizim için arkadaşlar. Görüldüğü gibi narinciye bahçemiz var. Yanından da çok öncesinden yapılmış. Evet arkadaşlar, drenaj borularımızdan fazla su tahliyesi yapılıyor. Bu bilinçli bir şekilde yapılmış bir bahçe arkadaşlar. Gayet güzel. Evet arkadaşlar, seramız inşaatına başlanacak. Gayet güzel. Yükseltisi de iyi durumda. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. İlerleyen dönemde sizlerle bunu paylaşmaya devam edeceğim.